Basın özgürlüğü denildiği zaman ilk akla gelen ülkelerden biri de Türkiye. Türkiye maalesef son yıllarda bu anlamda çok parlak bir tablo çizmiyor. Peki e, Kürt medyasında durum nedir? Şimdi onu konuşacağız. E, konuğum Kadın Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu Sözcüsü Ayşe Güney. E, Ayşe Hanım merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin bu zor günlerde. E, Ayşe Hanım, Kürt medyasında genel anlamda durum nedir? Önce onu konuşalım, sonra da e, kadın gazetecilerin durumunu konuşalım.
Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir baskıyla karşı karşıyayız. Tabii bundan en çok da nasibini alan Kürt medyası. E, Çünkü sizlerin de bildiği gibi Kürt medyası her zaman bir baskı, engelleme, yasaklama, tutuklama, gözaltı ve faili meçhullerle dolu bir basın tarihine sahip. Bugün de geldiğimiz aşamada Kürt medyası ciddi bir sansüre, baskıya ve tutuklama gözaltına uğruyor. Bu durum her geçen günde artıyor. En son siz de biliyorsunuz Yeni Yaşam Gazetesi hem haber müdürü hem de genel yayın müdürü iki arkadaşımız tutuklandı. Bir MİT elemanına ait haberi kamuoyuyla paylaştıkları için, habercilik yaptıkları için, gazetecilik yaptıkları için. Yine Mart ayında sekiz gazeteci arkadaşımız tutuklandı, meslektaşımız tutuklandı ve bunun sayısız gazeteciye de soruşturma başlatıldı. Yüzün üzerinde gazeteci tutuklu şu an Türkiye'de. Evet, yüz üç basın çalışanı, gazeteci ve basın çalışanı şu an tutuklu dedik. Ama bunlardan çok çok daha fazla sayısız soruşturma yiyen, adli tedbir kuralları çerçevesinde tahliye olan, şehirlere hapsolmuş gazeteciler söz konusu. Rahat hareket edemiyoruz, can güvenliğimiz yok. Yani basın özgürlüğünden bahsedilmesi gereken noktalarda aslında biz böyle can havliyle, can güvenliğimizden bahsetmek zorunda kalıyoruz. Bunun dışında da haberlerimize sansür getiriliyor. Haber sitelerimiz engelleniyor, kapatılıyor. Sayısız baskıyla karşı karşıyayız Mahmut. Böyle özetleyebiliriz Türk medyasını.
Kadın gazeteciler için özelde durum nasıl?
Siz de biliyorsunuz Mart ayında yirmi günlük karantina sürecinde yirmi bir kadın katledildi. Bu durum tabii kadın gazetecilere de bir dönüşü oluyor. İster istemez bir yansıması oluyor. Biz sokakta, alanda sürekli fiziksel ve psikolojik şiddetle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle kolluk kuvvetleri tarafından E, sürekli tehdit ediliyoruz, sürekli tutuklama, seni işte gözaltına alırım, seni tutuklarım. Ama biz inat ve e, inançla e, bu işi yapıyoruz. Çünkü yaptığımız işin e, gerçekleri yansıtmak olduğunu biliyoruz. Bu anlamda bizim için çok değerli, çok kıymetli. E, sosyal medyada haber paylaşımlarımızdan kaynaklı bile sayısız soruşturma yedik. Yani soruşturması olmayan bir arkadaşımız yok örneğin. E, ayrıca şöyle bir boyutu da var. Yani mesleki açıdan şöyle bir bakarsak da her gözaltımızda kameramıza, fotoğraf makinemize el konuluyor. Yani bu hem ciddi bir ekonomik külfet hem de e, bir hak gaspı aslında.
Türkiye'de basın özgürlüğü özelinde Kürt medyasının durumunu konuşmaya devam ediyoruz. Konuğum Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Serdar Altan. Ee, hoş geldiniz Serdar Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Serdar Bey, basın özgürlüğü anlamında Kürt medyasının durumu nedir? Siz yıllardır hem medyada, Kürt medyasında çalışıyorsunuz hem de e, bir derneğin eş başkanısınız. E, tabloyu nasıl görüyorsunuz?
E, bildiğiniz üzere cezaevinde e, çok sayıda gazeteci var. Bunların e, önemli bir bölümünü e, Kürt medyasında çalışan gazeteciler oluşturuyor. Yine e, sansür, yasaklamalar, işte açılan soruşturmalar, davalar, tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda e, gerçekten de e, hiç iç açıcı olmayan bir tablo karşımıza çıkıyor. Nitekim zaman zaman biz dernek olarak e, aylık e, hak ihlalleri verileri açıklıyoruz. E, Bunlara da baktığımız zaman hem gözaltına alınan gazeteciler, tutuklanan gazeteciler olsun, haklarında soruşturma, dava açılan gazeteciler olsun, yine e, ceza alan gazeteciler olsun, tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye'de hiç de iç açıcı olmayan bir tabloyla e, karşılaşıyoruz. E, tabii bunun e, en çok mağduru, en çok e, sıkıntı yaşayanı, en çok e, iş, e, iş, iş yapamaz duruma gelen de e, Kürt medyası oluyor. Hem e, ciddi ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar, hem e, sistemin, devletin bu baskıları da e, üstüne gelince e, tümden bir e, problem e, olarak karşımıza çıkıyor ve bu gazetecileri, çalışan gazetecileri, e, medya kuruluşlarını, kuruluşlarını ciddi anlamda etkiliyor.
Sizi en çok zorlayan e, başlık nedir diye sorarsak, en çok hangi alanda Kürt medyası zorlanıyor?
Yani e, az önce de belirttiğim gibi öncelikle cezaevinde olan arkadaşlarımız var. Çok sayıda e, tutuklu gazeteci var. Son işte Mart ayı içerisinde e, yine e, birçok gazeteci tutuklandı ve halen gazete cezaevindeler bunlar. E, bunlar ciddi zorlayıcı bir unsur. Çünkü bu arkadaşlarımız e, artık e, bir şekilde sahadan koparıldılar, yazamıyorlar, çizemiyorlar ve e, yayın kuruluşlarında halkı bilgilendirme görevlerini e, gerçekleştiremiyorlar. Bu e, bizler açısından, yani tüm gazeteciler camiası açısından aslında ciddi bir problem. Evet, ama bunun yanında e, tabii sahada e, karşılaşılan zorluklar var. Örneğin şu an içinde bulunduğumuz durum e, koronavirüsün e, yarattığı bir pandemi var ve bu e, bundan önce e, yaşa, yaşanan problemler vardı. Kürt gazeteciler özellikle sahada ciddi bir e, baskıyla karşı karşıya kalıyor. Rahat çalışma koşullarını elde edemiyorlar. Birçok devletin birçok e, kurum kuruluşuna ak- akredite olamıyorlar. Ee, yine e, bazı haberleri takip etmekte zorlanıyorlar. Özellikle de devletten kaynaklı yaşanan hak ihlallerini takip ettikleri zaman e, ciddi bir baskıyla karşı karşıya kalıyorlar. E, onu e, geçelim, e, sosyal medyada bile rahat kendilerini ifade edebilme, haberlerini yayınlayabilme e, e, serbestisini yakalayamıyorlar. E, herhangi bir e, muhalif bir ses çıktığı zaman veya işte e, devleti eleştiren, devletin kurumlarını eleştiren, e, yapılan yanlışları göstermeye çalışılan, çalışan haberler yapıldığı zaman bu direkt bir soruşturma, dava veya farklı şekillerde baskıyla karşılaşma durumunu beraberinde getiriyor.
Peki e, Türkiye'de basının durumu tabii sürekli gündemde, mücadeleler, kampanyalar, soruşturmalara, davalara karşı. Sizce Kürt e, medyası e, yeterince öne çıkarılıyor mu ya da yeterince e, destek bulabiliyor mu bu kampanyalar anlamında?
Tabii yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi de bu, çünkü e, görünür kılma noktasında e, Kürt e, gazetecilerin, Kürt medyasının yaşadığı bir problem var. Hmm, e, bizler ya da işte Kürt gazeteciler e, her zaman herkese destek olma eğilimindeler. İşte diyelim ki sol sosyalist çevrelerde yaşanan, e, onlara yönelik yaşanan baskılarda veya işte Türk medyasında muhalif diyebileceğimiz veya muhalif olmasına da gerekiyor. Bir şekilde haksızlığa uğramış birileri olduğu zaman bizler sesimizle, yaptığımız haberlerle bir şekilde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Ancak aynısını maalesef göremiyoruz. Kürt medyası için söyleyemeyiz.